Canı çok ha Hasan.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Ahmet burada, Ahmet burada. Aferin.
Halimizi bir tek Allah bilir.
Burada, burada, burada. Geldi, geldi, geldi. Aferin lan.
Allah belanızı vermesin.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be.
Dalaba bunlar, dalaba.
Yaralarım ağır, varsın
Yapıyor pezevenkler hemen.
Aynen aynen.
olsun be. Halimizi bir tek Allah bilir.
Bomba.
Gel bu tarafa gel gel. Bot öldürüyor. Geçti
Adam gidiyor. Devam et. Devam et.
<laughs>
No, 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 no.
Gel gel. Kaldır beni.
Russian Village Boys.
I don't care where are you from. Let's destroy your fucking home. Nobody can stop me. Are you ready? Раз, два, три. Погнали. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul and your mind get blown. Village Boys и D J Блятман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать. Скажем вместе, сука, блять.
Adam var.
Burada. Ay bir yerden ateş ediyor.
Nerede?
Marked a location. Bunlar nereden silah bulmuş bunlar ya?
Aldım aldım onu. Yok artık. Arabik'te.
Ahmet yukarı çık. Yanımda biri var ha. Biri var ha. La çabuk çabuk, benim canım bitti. La çabuk çabuk la çabuk la.
Yetişemez yetişemez.
La bitir la bitir la ne aldıysa bitir.
Teşvik eder silahım elim gider. Siyahım kaybolur bu karanlıkta yüzüm düşer. Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm inan körüm. Sen ateş olma gülüm. Geçmez ömür her zaman iyi olmayacak. Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm inan körüm. Sen ateş olma gülüm. Geçmez ömür her zaman iyi olmayacak gülüm.
Bitir bitir. Bravo.
Selamun aleyküm.
Aldın onu.
Dedik başımıza geldi yine işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmen zor ama yetişmem imkansız. Biraz çalış sonra gel, dikkat et emanet çıkabilir her an ve merhamet. Toki bak gözlerime devam et.
Ahmet sıksana Ahmet.
Akabinde gece körü mahallede felaket. Acele et, marifetse kaçmak için dua et. A V M'de erkek, caddelerde ürkek.
Arkada arkada iki de var.
Bir lokmada yerler seni meyveli top tek gibi.
Hey.
Çabuk terk et buraları, park ettiğim yer.
Orada taş taş taş. Ona sıkma, ona sıkma. Tamam bırak. Aferin lan, vallahi helal olsun.